En güzel videolardan birine geldik. Yumurtaları toplayacağız. Akşam oldu bugün. 2 günlük yumurtalarımızı alacağız. Yani dün ve bugünkü yumurtalar. Bunlar çıkacak ama olsun. Bunlar çıksın, geri bunları koyarız. Brahmalarımız. Porselen, blue porselen brahmalarımız. Şöyle 1, 2, 3. Tah. Arkadaşlar nazar değdi. Birini elimden düşürdüm. Şöyle, o da kirliydi zaten. Şöyle göstereyim. Kirli olanı elimden düşürdüm. Nazar diyelim, ne diyelim <laughs> artık, her şey böyle. Kendi becerisizliklerimizi de bu şekilde nazar deyip onlara bağlayabiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu dursun burada. Şunlara bir yazı yazalım. B yazalım, Brahma yazalım, belli. Biliyorsunuz makine yapıyoruz ayrı. Böyle bir yandan kamerayı tutup bir yandan yazmak zor oluyor. <clears throat> Bunu aslında şuraya yazmak daha mantıklı. Tam üstüne. Koyarken de karışmaz. Üstüne yazmak daha iyi oluyor. Tavsiye ederim. Çünkü şeye koyduğumuzda, viyole koyduğumuzda yan taraftaki yazı gözükmüyor. Evet, iki tane Brahmamız var. Kapağımızı açalım şöyle. Alta bir koyalım. Ondan sonra gelelim, burada cüce koşu yumurtalarımız vardı. Onlara bir alalım. Lan pıtırcıklar. Evet, bir tanesi de yatıyor burada gördüğünüz gibi. Herhalde yumurta yapacak, yatmış buraya. O yatsın. Biz buradan yumurtalarımızı alalım. Geri kapatalım. İki tane yumurtamız vardı. Onları aldım cüce koşundan. Maşallah her gün yapıyorlar. Bunu bugün babam yazmış zaten cüce koşun diye yanlarına. Onda sıkıntı yok. Tamamdır. İki Brahma, iki cüce koşun. İspencimiz de yoktu sanırım.
Evet, yok, ispencimiz 2 gündür yapmıyor. Şimdi gelelim astrolopumuza. Lan değişik, in oradan bakayım. Ne yapıyorsun? He, yumurtladım, buradan inemiyor mu? Burayı da arkadaşlar şu bölmeyi iptal edeceğim. Sadece folluk kalacak. Folluğun altına bir tane daha böyle folluk yapacağım ve aşağı indireceğim. Hayvan atlayamıyor aşağıya ya. Burada yumurtasını yapıyor. Çıkarken buradan çok kolay çıkıyor. Şöyle yapalım. Çıkarken buradan çok kolay çıkıyor. Ama yumurtayı yapıp tekrar buradan geri aşağı atlaması ölüm gibi. Baksana 2 saat bekliyor burada böyle. Zor geliyor yani. Atlayamıyor hayvan, korkuyor. Biraz yüksek olmuş sanırım. Gülüm. Yavrum. Baba nasıl iniyor bak, nasıl iniyor. Lan. Hemen iniyor oğlum. Seni indireyim mi aşağı? Bak korkuyor, inemiyor ki hayvan. Dur dur tamam. Oğlum elimde telefon var, yoksa indireceğim seni de. Telefonu koyacak bir yerde yok ki. Arkadaşlar ben şunu bir indireyim, ondan sonra videoyu devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gelelim astroloplarımızın yumurtalarına. Haydi bakalım toplayalım. 2 günlük yumurtaları. Biliyorsunuz tavuk ailemiz çoğaldı. 10 tane yarkamız vardı. Onlar da birkaç tanesi yumurtaya başladı. 5 aylık olduktan sonra başladılar. Şöyle şuraya bir çıkaralım yumurtaları. Astroloplarımızdan. Yani bilmiyorum da arkadaşlar, yumurta için besleyeceksiniz kesinlikle australorp besleyin ya. Yani ben tavsiye ediyorum size. Verimi çok güzel. Bakın. Gördüğünüz gibi. Dur lan. Tamam tamam, sakin. 7 tane eski tavuğumuz var zaten. Yaklaşık 10 adet de yarkamız var. Zaten lohmanımız da yapmış bakın. Maşallah lohman da kocaman yapıyor. Ey maşallah, şurada da var bayağı bir. Onları da alalım. Zaten eski tavuklarımızın yumurtası belli arkadaşlar. İricene, yani büyük onların yumurtası. Lohman bugün de yapmış, 2 tane yapmış. Onların yumurtası büyük.
Yeni başlayan yarkalarımızın yumurtası ufak. Şöyle göstereyim. Bakın. Şu eski lohman. Büyük lohmanımızın yumurtası. Şu da yarkamızın yumurtası. Yani farkı bu şekilde anlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Fark bu şekilde anlaşabilir. Sanırsam bakın bu bitme. Yakında zaten bir caniperle bit olabilir arkadaşlar. Havalar ısındı. Caniper aldık. Yakında gelecek. Güzel bir her yere dezenfektan caniperle bitlerin anasını ağlatacağız. Kümesleri temizledikten sonra her yere güzelce bir caniper yapacağız. Şimdi diğerlerini de koyalım. Ben bir kapak fotosu alalım. Şöyle cüce koşayım. Brahmamız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2 günlük yumurtalarımız. Toplam zaten büyük 7 tane tavuğumuz var. Yarkalarımız daha 5 aylık, hepsi yumurtaya başlamadı. Güzel verim alıyoruz. 2 günde bu kadar yumurta bence güzel. Verimlerimiz güzel yani arkadaşlar. Şimdi şunları koyalım. Tabii ki de bunları da şu an biriktiriyoruz. İsteyenler var, onlara gönderiyoruz. Ondan sonra kendimize de biriktiriyoruz. Tabii bu yarkaları şu an ben ufak olanları ayırıyorum. Kimseye göndermiyorum. Kimseye göndermiyorum. Kendim de makineye koymuyorum. Biraz zaman geçsin. Ondan sonra bakarız. Duruma göre koyarız. Şey yaparız. Bu geniş açıyı almayı hep unutuyorum. Yapacak bir şey yok. Alışacağım orada inşallah. Yumurtalarımızı götürelim. Lohmanımıza bak be. 2 yıldır bende bu lohman. Hey maşallah, kocaman oldu yumurtaları ya. Arkadaşlar şimdi normalde bir yıl bakıp satıyorlar tavukları. Verimi düşüyor diye ama yumurtası da çok büyüyor be. Şuna bakın. Bunları yiyoruz biz. Yemek için kullanıyoruz. Böyle bir tane australorpların arasında dolaşıyor. Kovamızı doldurduk. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.